Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir çanta hazırlayacağım. Neden derseniz çünkü kuzenimde yatacağız. Ve o kuzenimde üç gün yatacağız ama evde durmayacağız. Neden derseniz bir gün piyasa, bir gün e, on beş Temmuz, bir gün cafe yani kafe. Oralara gideceğiz. Hadi bakalım. Başlayalım. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi küçük bir çanta aldım. Neden derseniz abartılı kullanmayacağım.
Ama çok tatlı arkadaşlar.
Abartılı şeyler almayacağım. Üç gün. Bildiğiniz üç gün. Yani üç gece dört gün. <laughs> Yani hadi bakalım başlayalım.
Niye?
Hadi bakalım ilk önce seçeyim. Hmm, ama ben bir tane seçtim. Küçük bir şortumuz buldum.
Aha ben de bir tane çektim. Çektim çektim.
Şortum.
Mesela ben gece yatarken diyorum.
Aynen gece yatarken şunu giyebilir.
Şunu giyebilirim.
Ay bu şu an şort gibi gözüküyor ama şort değil.
<laughs>
Ay arkadaşlar niye yapmıyor?
Ben ikinci günde şunu giyerim.
Evet şöyle. İkinci gün derken Raficiğim. Yanlış mı duydum? <laughs> Neyse hadi ver. Şu an e, kardeşim alıyor. Benim küçük kardeşim hep ağlar. Bebek. Şöyle şunu giyecek kardeşim.
Ben de şöyle bir kuzenim aldı yine böyle kalpli bir şey.
Evet.
Değişip duruyor.
Evet bunu da ben alacağım.
Al. Ablacığım. Şunu beraber giyelim mi?
Bunu da ben alacağım. Hayır beraber değil, bu benim.
Tamam tamam tamam.
Bu benim. Alacağım aldım bunu da. Abartılı şey.
Ben şundanımızı alacağım.
Bir tanesini alsak. Ya da yok, ikisini de alalım şöyle.
Bence bir tanesini alalım.
Bilmem ki, ikisini alalım. Çünkü zaten giymeyi ya da alalım ya. Ya da almayalım. Alalım, alalım. Neyse hadi boş verin ya, almayalım. Şimdi şöyle püsküllü bir bluz alacağım. Acele etmem lazım arkadaşlar.
Daha makyaj falan da alacağız.
Neden derseniz aynen çok acele etmem lazım. Bunu da ikimiz gece yatarken falan giyebiliriz. Niye? Hayır.
Böyle yapmayın. Böyle ağlarız. Böyle yapın deriz.
<laughs> Delirdim ben de diyorum, delirdi bu kız.
Deriz. <laughs> Bu da üç dediğimde böyle yapacağız, tamam mı?
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. <laughs>
Hadi bakalım. Geçelim. Arkadaşlar makyajlarımı da aldım ama çantamı almayı unuttum. Sen benim, sen kendi pembe çantanı ve benim beyaz çantamı getirir misin?
Bu arada ben bir şey diyeceğim abla. Bizim üç tane makyajımız var.
Yok.
Hayır hayır çok var. Yüz tane falan.
Hayır, sende değil de.
Bilmiyorum.
Bir, ama ben şu an hepsini almayacağım.
On.
Neden derseniz benim kuzenlerimde de abartılı bir şekilde makyaj eşyası, eşyası, eş, eşyası var.
Aynen. Yoksa bizim de var. Bizim de var.
Aynen ben e, sadece e, şu rujumu çok kullanıyorum.
Bizim de var.
Bakın gördüğünüz gibi böyle az kaldı.
Bir tane.
Normalde şöyle bir şey çok kullanıyorum. İki senedir kullanıyorum. İşte ben bunsuz hayat geçemem arkadaşlar. Koklatmak istiyorum sizlere. Koklayın. Müthiş kokuyor kardeşim, kokla.
Arkadaşlar ne olur beş dakikada buraya gelin. Ne olur ne olur ne olur.
Arkadaşlar size içinde göster. Burasını da göstereyim. Arkadaşlar müthiş.
Sizin dudağınıza da sürdük bu arada.
Ben şöyle süreyim. Çıkır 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 çıkır. Rengini görmek istiyorsanız bir deneyeyim. Abartıcı bir renk değil zaten. Şekilde açık pembe bir renk.
Bizde de zaten abartıcı bir şekilde makyaj var.
Evet arkadaşlar e, siyah rujum da vardı da ben e, onu götürmek istemedim. Ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar abartmak istemiyorum ama.
Ben de sürsene abla.
Hmm, zaten e, sen giderken hmm, arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar yani benim kuzenlerimde de makyaj var ya, biz kardeşim yani Arife ile beraber bunu sürmek istedik değil mi? Sürmek istiyoruz. Oraya gidince bunu sürmek istiyoruz.
Bu dünyanın en güzel şeyi.
Sihirli rujmuş bir de annem söyledi. Yani sihirli değil mi? Bakın şu an
Annem. Anam söyledi.
geçmiyor, geçmiyor. Annem söylemiş annem. Geçmiyor.
Bak şimdi geçecek mi? Bakın. Bir dakika bakacaklar.
Yıkıyoruz yıkıyoruz geçmiyorlar.
Bir dakika bir dakika. Geçti mi?
Geçmedi.
Geçmedi.
Ben dedim. Arkadaşlar geçmiyor dedim size. Bu geçmeyen rujdan. Bunu da söyleyeyim. Diğer yere geçelim. İkinci yer.
Parmağıma bile olmadı be.
Arkadaşlar bir de farmasiyi ben çok seviyorum. Orkide ve farmasiye bayılıyorum. O yüzden de şu şekilde şu şekilde bir ojemiz var. Ben bunun rengini size göstermek istiyorum. Şöyle bakın şu şekilde görün. Bunu kardeşim sürecek pembeyi.
Ay çok seviyorum bebeği. Üstümdeki böyle be.
Üçü, üçüncü tur. Arkadaşlar üçüncümüz işe farmasi e, kırmızı.
Kırmızı kıp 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 kıp.
Bunu ben istiyorum. Şu şekilde de göstereyim.
Ya abla onu dudağımıza sürebilir miyiz az?
Hayır deli misin? Bunu da ben o tırnağıma süreceğim.
Hmm.
Tabii yine biz ojeyi biz götüreceğiz. Çünkü onlarınkini yani var ama onlarda onlarda biraz kahverengi gibisi var. Bekliyoruz. Abone, like ve like atın. Abone olun, like atın. Bunu yaparsanız <laughs> alırım. Ne olursunuz. Arkadaşlar e, benim pembe çantamı çok seviyorum. Canım kapıyı kapat. Neyse boş ver. Şimdi bunun içinde nelerim varmış, nelerim yokmuş.
Ne sana kartlara barışırım.
Tamam, bunun içinde gerekli şeylerim var. Tokum.
Beş sorun, sorun, kaç sorun,
Bir de kardeşim yanıma geldi. Şu şekilde bileziğim ki yazıyor.
sorun, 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 gece, sorun.
Bunlara makyajları koymaya geçelim. İlk önce şarkı açıldı.
Arif baba, bak kadına bak.
Tamam, farmasinin bu şeyi. Diğerine geçelim.
Suca.
Rujumuz. Sevdiğim pembe farmasi.
Pembe sarması.
İçine koydum. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ne olursunuz abone olun, ne olursunuz like atın.